Mami. Mama.
Ai, és la nena de la germana de l'Esteve? Sí. <laughs> Pobreta.
Ara és la meva germana.
Els esclops d'en Gep fangaven, Sant Joan li va gra.
Aquesta filla meva era de pronòstic reservat.
Joder, mama.
I a tu encara més, que podies haver acabat igual.
Maria, prou.
Com es va morir la meva mama d'abans?
Merhaba, bu Yaşam Kültür Podcast serisinin ikinci bölümünde sizlerle Katalan genç yönetmen Carla Simon'u keşfetmemi sağlayan doksan üç Yazı adlı filmi konuşmak istiyorum. doksan üç Yazı'na İstanbul Film Festivali'nde afişinden etkilenerek bilet almıştım. O günden bu yana sessiz, sakin yapılı bir çocuk gördüğümde aklıma filmin baş karakteri olan Frida'nın ifadesiz yüzü geliyor. Carla Simon'un bu filmi genç yönetmenin ilk uzun metrajı olma özelliğini taşıyan bir büyüme hikayesi. doksanıncı Akademi Ödülleri'nde İspanya'nın en iyi film adayı olarak gösterdiği doksan üç Yazı, dünya premierini Şubat ayında Berlin Film Festivali'nin Generation Key Plus bölümünde yaparak en iyi ilk film ödülüne ve otuz altıncı İstanbul Film Festivali'nde jüri özel ödülüne layık görülmüştü. Filmin temasına baktığımızda yönetmenin kendi çocukluğundan izler taşıması nedeniyle otobiyografik bir film özelliği taşıdığını söyleyebiliriz. İspanya'da doksanlı yıllarda yirmi bir bin kadar insan AIDS nedeniyle hayatını kaybediyor. Hastalığın bulaşıcılığının bu kadar çok olmasının nedeni ise yaygın eroin kullanımıymış. Anne babasını bu sebepten kaybeden Carla Simon, kırsalda steril bir hayat yaşayan dayısı ve yengesiyle yaşamaya başlıyor. Bu yıllarda yaşadıklarına sonradan dönüp baktığında küçük Carla ile empati yaptığını, onu anlamaya çalıştığını söyleyen Carla bunu çekmek istediğine karar vermiş. Filmin altı yaşındaki başrol çocuk yıldızı Laiga Artigas, Frida karakteriyle Carla Simon'un altı yaşındaki halini canlandırıyor. bin dokuz yüz doksan üç yazında anne babasını kendisinin tam olarak anlayamadığı bir nedenden kaybeden Frida'nın üç yaşlarında bir kız çocukları olan dayısı ve yengesinin yanına taşınmasıyla başlayan filmde Frida'nın bir yaz boyu etrafına yalnız gözlerle bakışını, girdiği yeni aileye uyum sağlamaya çalışmasını ve onun çevresini nasıl gözlemlediğini gözlemliyoruz. Bazen Frida'nın yanında, bazen arkasındayız. Acısını içselleştiriyoruz. Ancak Carla Simon tüm bu hisleri seyirciye bir yük gibi yüklemiyor, ajitasyon yapmıyor. Hikayesini incelikli bir anlatımla kuruyor. Çünkü kendisi de hala o yalnız çocuğu anlamaya çalışıyor. Frida annesinin kaybından sonra amcası ve yengesi tarafından evlatlık ediniliyor ve dindar bir kadın olan anneannesinin yanından, evinden ayrılarak onun için yepyeni bir hayat olan İspanyol kasabasına taşınıyor.
Küçük kızları Anna ile birlikte doğanın içinde kurdukları sevgi dolu ortamda yaşayan Marga ve Estiu bu aileye Frida'nın dahil olmasını yine sevgiyle karşılıyorlar. Durumu normalleştirme girişimleri ve Frida zaten hep oradaymış hissi uyandıran davranışlarına rağmen Frida'dan bekledikleri tepkiyi alamıyorlar. Frida sakin, olgun tavırları ile yaşadığı zor günleri geride bırakmış gibi görünse de yer yer bir şeyler anlatmak istercesine hırçınlaşarak ben buradayım demeye çalışıyor. Kendi çocukları şımarıklık ettiğinde de aynı tepki göstereceğini bildiğimiz yeni ebeveynler ise Frida'ya kızmaları gerektiği zaman kızıyor fakat günün sonunda onu sarıp sarmalıyorlar. Artık iyi kötü bir şekilde Frida ile Marga'nın yakınlaştığını, Frida'nın yeni ailesine alışmaya başladığını görüyoruz. Hatta Frida yengesinin e, uyuyakaldığını görünce nefes alıp almadığını kontrol ediyor. Kaybetme korkusunu minik yüreğinde taşıdığını böyle detaylardan anlıyoruz. Biraz önce bilgisini verdiğimiz İspanya'daki AIDS sorununu filmden anlamak güç. Çünkü filmde neredeyse hiç e, bunun açık açık sözü edilmiyor. Bizim de Frida'nın yaptığı gibi şaşkın gözlerle neler olup bittiğini anlamaya çalışmamız isteniyor. Frida anne babasının ölüm nedenini artık anne dediği yengesine sorduktan sonra şimdiki annesini de kaybetmekten korktuğunun bir ifadesi olarak yengesine sen de bir gün hastalanacak mısın sorusunu yöneltiyor. Kimi sinema yazarı tarafından eleştirilen filmin durağanlığının o yazın nasıl geçtiğini, zamansal olarak nasıl geçtiğini ifade etmesine hizmet ettiğini düşünüyorum. Teknik olarak yer yer hareketli kamera kullanımı Frida ile beraber dolaşmamızı sağlıyor. Eleştiri konusu olan bu durağanlık seyircinin filme teknik detaylar da kullanılarak dahil edilmesiyle tolere ediliyor bence. Küçük bir çocuğun yaşıtlarının büyük çoğunluğunun kıyısından geçmediği bir hayatla yüz yüze olan, onunla tanışan ve onu özümsemeye çalışan hali ve tavrını çoğunlukla bir yetişkin gibi hareket ederken aslında çocuk olduğunu hatırlatan detaylarla varoluşunu hissettirmesini izliyoruz ve sarsılıyoruz. Otobiyografik olduğunu sonunda gerçek fotoğraflar ekrana yansıdığında anladığımız film, yönetmenle çocukluğunun birbirine sarılıp ağlayışı diyebiliriz. Verdiği bir röportajda Carla şöyle söylüyor. Hikayemi o kadar çok anlattım ki neredeyse bir tür mite dönüştü. Benim başıma gelen bir şey ama aynı zamanda bana bile masal gibi gelen bir şey. Tüm film boyunca misafir olduğunuzu hissettiğiniz bu yerde kayıplarıyla yaşamayı öğrenmek zorunda olan bir çocuğun dünyasına yaklaşmak, ona üzülmeden onunla birlikte üzülmek ve tüm bu yoğun hisleri derinlerde duyumsamak deneyimini seveceğinizi düşünüyorum. Bir sonraki bölümümüzü lila tonlarıyla hatırlayacağınız son filmi The Florida Project'in yönetmeni Sean Baker'a ayıracağız. Sevgiyle kalın.